Paramın gel orası kutik ben ama.
Ben bir alanda çok iyi oluyorlar.
Ne zaman gidiyorsun abi?
Çok iyi yazılım yapıyor.
İşte bu aralar gideceğim.
Alo. Bu bana lazım.
Abi, abi bu abi bu internette hackerlar ana sayfadan yazılmaz geçiyor ya, buraya gelmiş bilgisayardan yapıyor.
Elime lazım.
Ne kadar bu?
Yine beş yıldızca.
Heh, çıktım.
Ne kadar ha geceliğin?
Geceli bilmiyorum. Ücret kısmına karışmıyorum.
Şaşırtmak orada.
Ya ay ne yapayım?
Vay bakın sen.
Şey ne temel mi? Zaten ya hakem ihtiyar tamam bunu ver. Zaten yaşlarla ne zaten ona bir dakika gel dükkan mı?
Hayır, biraz çocuğu.
Aynen. Ma başını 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 kiyen. Ay, sofra مثلا ما بس مثلا بني كود اره. Dedi ki ona abi de. Dedi ona şey ona şey ona bir yapta husna. Böyle bahasne verdi ki cili verdi kana tuzi. عنده ya.
Anne bu kodunu Adam baskı bize lazım.
Bunlar bir konuda çok iyi oluyorlar. Her oturun bir, bir alanda çok iyi oluyorlar.
İşi kodlamak. Kodlama biliyor musun?
Bunun dünya en hol az açak mum anlamış gibi.
Annem olsun.
Aşağı maç. İşte hep aynısı ya. Sinirlenmiş bir ya. Bir çeyrek naytaka, bir peçete ayak iki defa.
Niye?
Evet.
Komikler. Onlar da burada değil mi?
Yani